İşte yeniden geri döndük. Tavuğumuzu bitirme vakti. İşte burada kalmıştık en son. Videoda.
Videoyu at, bitirdin mi?
Evet.
Evet, video üstüne video çekiyor. Bu nasıl bir çocuk?
<laughs> Tabii ki çekeceğim oğlum. Hayranlara beni bekliyor.
Hayranlarım var lan senin. Bir tane abone var, o da ben.
Yo. Enes Batur abone oldu.
Enes Batur abone.
Arkadaşlar başka videolarda çekebiliriz.
Evet, Enes Batur, Enes Batur'un veletler izlediğini buradan.
Minecraft falan.
Tam bir velet, daha dokuz yaşında.
Hayır, on, on bire gireceğim arkadaşlar.
Ben on bir yaşındayım.
on bire girecekmiş.
Ben on bir yaşındayım ha.
Arkadaşlar içerisi karanlık oldu. Hemen içeriye aydınlatacağız.
Fırat, Osurvator'da mavi bölge var.
Lan tepeye mi atlıyoruz?
Sürekli bunlar osuruyor.
Tepeye mi?
Kendileri osursunlar.
Heh. Beni tepeye atlatmaya çalışıyor.
Koş.
Ma.
Yumruk karakterim yokmuş.
You better me.
Hops. Şöyle. Arkadaşlar içerisi çok karanlık oldu.
Osurvator.
Arkadaşlar herkes osursun.
Size sorun.
Fırat, şimdi şurada pusuyoruz. E, alan söyle. Söyle.
Arkadaşlar hemen şöyle şöyle şurayı böyle şöyle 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 yapacağız.
Arkadaşlar
Hop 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 hop. Burayı da aynısını yapacağız. Hop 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 hop
ben bir tane tabanca alacağım ya.
hop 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 hop.
Susturuculu tabanca.
Arkadaşlar evet.
Tabancayı yaptım.
Şuraya televizyonumuzu yapacağız.
Altın ama benim silahım bile yok.
Ya keşke yumruk karakterim olsaydı bunda.
Aa.
Ekleyebilir misin?
Hı hı.
Ekle.
Ama
Güler misin? Diyecektim.
iki bin T L biriktirmem lazım.
Ha, şuradan alacağız.
iki bin ne?
T L.
Altı mı?
Hı hı, oyun altı. Ama bence de.
Şuraya.
Altı altı.
Papağan lazım.
Neresi?
Tamam.
Tamam tamam.
Sen şöyle. Sen şöyle koy. Şöyle. Evet abi gel bak bence ne yaptım. Ah kaçma.
Gitme, adam var.
Arkadaşlar. Ben biraz susuyorum arada bir. Özür dilerim, sustum.
Susuyor mu? Lan full konuşmayı mı izliyorsun?
Arada bir susuyorum.
Kaç dakika oldu?
Dört.
on dakikada videoyu kapatmayayım.
Ha, şuradan şu ihtiyacım.
Evet, karate
Ha, kaçtı mı?
Nasıl ne diyor?
<laughs>
Harbiden ne diyor? Fırat gel, kırk yedi saniyede hiçbir şey yapma. Bunda yumruk savaşı.
Arkadaşlar.
Aa, seksen, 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 seksen kafa öldün çık.
Benim yumruk karakterim yok ki.
Benim bana otuz, otuz tane vur.
Yok. Kuş. Ne haber?
Ben bana otuz tane vursam ben
Karakterim olmaz. Aa, dur seni tavlayacağım. Gel buraya, seni tavlayacağım. Kaslarım var. Ay selamünaleyküm. Bak nasıl kaslarım.
Benim yok mu? Ya yürü git şerefsiz. Stop etme. Şimdi polis geliyor. Çok polis. Öldürecek. Nerede yargıda tabancasını da çekti. Kaçmıyorsun da teslim, teslim oluyorsun. Teslim oluyorsun teslim.
Abi.
Yattan yere. Tamam.
Abi özür dilerim abi.
Ay.
Abla. Affet beni abla. Lütfen beni hapse götürme.
Gel buraya, hapse götüreceğim kelepçem. Benim kelepçem benim benim.
Senin on
Hadi bakalım buradan yürü bakayım.
Senin gözünü koyarım.
Kendi arkadan sen ben ne yapayım? Tamam tamam. Kendine bak, bana bak. Kendine tak, sen bana tak.
Şunlardan bakalım bakalım.
Kendini yak, beni yakma. Ama bunu bile bile.
O osur Batu.
Dört dakika sonra bitireceğiz videoyu. Heh, buradaymış ya.
Dur adam geliyor.
Biliyorum adam var.
Adamla dövüşüyoruz.
Adam var.
Gözükme. Aa fırlayacak. Kaç.
Kaç.
Gel kaç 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 kaç. Küçük atlanıp kaçacağız buradan. Gel çabuk atla.
Uçuk burada yok. Harika.
Orada falan var ama yok. Kas var burada, alalım.
Bende de var.
Tamam. Hasarlı yelek var.
Kaç seviye?
İki.
Ben de üç seviye.
Hadi buradan kaçacağız kaçacağız. Hiç. Hiç. Luta girme, gel o tarafa gitme, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Çabuk gel. Hatta gitmiyoruz, gel pusacağız.
İçeriye kuşlar dolduracağım.
Besleyip omzuna alsana.
Neyle besleyeyim?
Ben sonra üstüne zıplar gidiyor. Omzuna.
Aa. Ne tohumu?
Ya nerede? Tavuklar yiyor ya. Ondan sonra kuşunu kaldırdıktan sonra onu
Hadi. Gel. Son yeri gördüm orada.
Ya sen nasıl?
Kaçacağız kaçacağız kaçacağız.
İki tane geldi. Bakalım hala olmasın. Kuş. Tavuğumuz bitti. Arkadaşlar.
Hadi gel.
Gidiği nerede?
Hadi gel.
Şey yap, kanatları, kanat efekti.
Hadi gel gidelim ya.
Nasıl yapacağım?
Buradan ya.
Şey, direkt şu ortasına dikdörtgen yap.
Aa.
Olmaz.
Uçak güzel mi?
Şimdi uçağımızın içine gireceğiz arkadaşlar. Önden gireceğim.
Arkadaşlar uçağı çok güzel yapmış. Hayatımda gördüğüm en güzel uçak. Ama kafası güzel. Sanki ejderha gibi. Eğittin mi sen bunu? He? Eğittin mi?
Aa.
Eğittin mi? Bak omzunda.
Evet.
Bunu da al. Onu da aldım. İkisi de omzunda.
Ben bayağı
Zıpladığın zaman gidiyor.
Gittiler ama.
Yok, hala omzunda var.
Hemen şöyle.
Sen deli misin? Niye altın şey yaptın abi ya?
<laughs> Ne?
Altı. Arkadaşlar merak ettim. Yorumlara yazın, bu uçağı modla mı yaptı, kendi eliyle mi yaptı?
Kendim.
Ee,
Videosunu çekmeyi unuttuk ama kendim yaptım.
ya, yaptıysan, yaptıysan güzel.
Bak zırh askısıyla ne yaptım? Gördün mü?
Kimden öğrendin orada?
YouTube'dan.
Kimden?
YouTube.
YouTube kimden?
YouTube YouTube'undan.
YouTube'un YouTube'un YouTube'un.
YouTuber'ından. Arkasına bak.
Arkadaşlar eğer tavuk yap yapışımızı sevdiyseniz yorum
Şimdi
Kaç dakika oldu video?
yorumlara bir yazın.
heh, şimdi videoyu sonlandırıyoruz.